Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski Türk paralarımı göstereceğim. İlk önce en küçüğünden en büyüğüne kadar başlayacağız. İlk beş Türk lirası böyle. İki, ikincisi on Türk lirası. Görüyorsunuz. Bu beşin arkası. Ee, üçüncüsü yirmi Türk lirası. Orijinal. Arasında orijinal olmayanlar da var. Ee, üçüncüsü elli. Bu ellinin boyutu çok büyük. Ee, en büyük paramız yüz şu anda. Yani şu anlık daha büyüğü de var bende. yüz T L arkası böyle. Ve en büyüğü bu. İşte bakın bu, bu sahte. Arkasında bir şey olmadığı için bu sahte. Hmm. Ama diğerleri gerçek. Bakın. Çizgiler var. Ama bakın. Yes. Hmm, bu var. Mesela bu da sahte ama arkası var. Bakın çizgi yok bunda. Bu da sahte. Üç tane sahte param var. Kanala abone olmayı unutmayın. İşte bunlar paralarım. Bunlar işte paralarım. Kanala abone olmayı unutmayın.